Hazır mısınız arkadaşlar?
Evet.
Şimdi atış oyunları. Onlar normalde birer kişi alıyor ama ben sizin için fazladan bilet aldım. İkişer tane silah. Birazdan başlayacak oyun. Hazır mısınız arkadaşlar? Vurma atış oyunlarına. beş, dört, üç, iki, bir. Başladı. Rüya soldan, soldan çıkıyor Rüya, dikkat et. Aferin sana. Efe tam karşına var bir tane. Efe arkandan biri geliyor Efe. Vurdun mu? Hadi bakalım devam. Arkadaşlar burası çok heyecanlı gerçekten. Yasak olduğu için ekranı gösteremiyorum ama gerçekten heyecanlı bir oyunmuş. Bir dakika, bir şey diyeceğim. Şunlara niye basıyorsun Efe, arada bir şey mi bitiyor?
Mermi.
Ben, bitti mi? Rüya sen basmıyor musun? Sen de bas. Hadi hadi devam. Rüya solunda var, solunda solunda solunda.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım Efe, başla başla. Efe çok heyecanlı görünüyorsun. Hallolduysa. Ya bir şey söyleyeceğim. Bitti mi?
Ya.
Bitti değil mi? Kısaymış ama eğlenceliymiş.
Ya.
Hadi gidelim mi yavaştan? Efe bitti Efe. Efe bitti Efe. Efe bittiğine ikna edemiyorum. Hadi yavaş yavaş gidelim mi artık buradan? Gel Rüya sen de. Hadi bakalım. Geç Efe'nin yanına. Bir şey söyleyeceğim. Efe, Rüzgar'la Emir yok. Rüzgar'la Emir yok. Oyuncaklar var. Onların arasında kaybolmuş olabilirler mi?
Rüzgar.
Şurada.
Rüzgar da Emir, Emir annemin yanındaydı.
Emir annenin yanındaydı ama Rüzgar şimdi buradaydı.
Burada motosiklet var.
Yoklar yani ortada, anlamadım ben nereye gittiklerini. Şimdi Rüzgar'la Emir'i arayalım. Anneciğim Rüzgar yok diyorum, Emir yok diyorum, sen neredesin? Çalışmıyor muymuş o? Hadi yürüyün, nerede bulabiliriz başka? Bindin mi yani motora?
Yeri var.
Doğum günü mü? <gasps> Balon partisi. Emir sen burada mıydın? Biz Rüzgar'la Emir'i arıyorduk. Biri burada balon partisi demiş, öbürü de motosiklet tepesinde. Efendim anneciğim. Ya bir şey söyleyeceğim. Balonlar çok güzelmiş. Ay kafama balon geldi. Rüya onun üstündekiler.
Allah.
Sakin ol. Herkes bir tane balon alsın, seçsin kendine şimdi. Bakalım kime ne renk çıkacak. Herkes, Emir koş bir tane balon al. Koş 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 koş. Emir galiba sarıyı. Aa, Emir beyaz aldı. Rüya renkli aldı. Herkes bir tane balon alsın dedim. Rüzgar almadı. Efe nerede? Efe de almamış balon. O zaman ben balon oyunundan vazgeçiyorum. Oynamıyorum. Rüzgar sen alacak mısın balon? Ha, sen hangi renk istiyorsun? Al anneciğim hadi yeşil balonu. Ay çok güzelmiş balonlar ya. Balon partisi. Doğum günü partisi mi vardı acaba bugün burada? Hii, kim indi ki acaba?
Hadi şimdi saklambaç zamanı. Kim başlayacak? Aa! Başladı bile. Say bakalım.
İki.
üç, bir, iki bitti mi? bir, iki, üç say devam et.
Yo abla.
Dur say, daha saymadım, bitmedi. Say. Say bir daha.
Bir, iki, üç.
Ben de gideyim.
Saklanabilirim.
Nereye saklanalım? Yukarı. Hadi çık bakalım. Nereye saklanacağız burada? Tuvalet mi? Hadi gir bakalım. Hadi burada bekleyelim şimdi karanlıkta. Rüya, Rüzgar'ın buraya çıktığını gördüm ama bizi aramıyor. Oyunu bırakmış olabilir mi? Sen burada kal, ben gidip ona bakacağım. Ne yapıyor acaba Rüzgar? Rüzgar, burada mısın? Rüzgar, Rüzgar, saklambaç oynuyorduk anneciğim hani. Aa, başka şeyler bulmuş. Ne bunlar?
Bu değil.
Bunlar senlik şeyler değil ama. Hadi yürü, Rüya'yı arayacağız, yürü. Nerede Rüya? Saklandı. Hadi Rüya'yı arayalım anneciğim. Rüzgar, Rüya nerede biliyor musun? Bak bir bana.
Ay bu.
Hayır, bunlarla oynayamazsın. Yürü, yürü buraya, bu tarafta, bu tarafta. Rüzgar.
Anne hayır.
Bu tarafta. Bu birazcık <laughs> değişik bir saklambaç olmadı mı?
Ne yapıyorsun?
<laughs> Ne yapıyorsun? Hadi burası ebelenme yeri olsun.
Evet.
Rüzgar koş sen de ebele.
Anne ben evet.
Evet, o zaman ben ebe kaldım. Hadi aşağı inelim. Yukarı çıkmanın yasak olduğu bir saklambaç oynayalım.